Hepinize merhabalar. Bu videoda iPhone'da telefon sessizdeyken bazı kişileri nasıl sesliye alabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için telefon uygulamasına ya da rehbere giriyoruz. Telefon sessizde olsa bile aradığında telefonun çalmasını istediğimiz kişiyi seçiyoruz. Sağ üstte bulunan düzenle butonuna dokunuyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve zil sesi seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ekranda acil durum kestirmesi ayarını açık hale getiriyoruz ve bitti butonuna dokunuyoruz. Bu sayede sesli sessiz anahtarı sessizde ayarlanmışken veya bir odak açıkken bile bu kişiden gelen seslere ve titreşimlere izin vermiş oluyoruz. Aynı ayarı SMS tonu için de yaparak bu kişiden aldığınız mesajlarda seslere izin verebilirsiniz. Ayarları yaptıktan sonra kaydedilmesi için tekrar bitti butonuna tıklıyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.